Türkçe anlamıyla internet film veri tabanı olan I M D B platformu her sene olduğu gibi bu yılda iki bin yirmi üç yılının en iyi yapımlarını açıkladı. İşte I M D B'ye göre bu yılın en iyi filmleri ve dizileri. İlk olarak en iyi on diziyle başlıyoruz.
Being a hero is not about glory. It's about sacrifice.
The Boys ile aynı evrende geçen yapım, öğrencilerin yeni nesil kahraman olmak için eğitim aldığı prestijli bir üniversitede gerçekleşen olayları ekrana taşıyor. Çeşitli testlerden geçen gençler fiziksel, cinsel ve ahlaki sınırlarını zorlar. Ardından en iyi şehirlere yerleşebilmek için birbirleriyle yarışır.
twenty-five pounds? No, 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 I ordered two hundred. Where is beef? You still got that meat connect?
Disney Plus'ta yayınlanan dizi, gastronomi dünyasından genç bir şefin erkek kardeşinin intiharının ardından aile şirketinin yönetimini devralmak için Chicago'ya dönüşünü konu alıyor. Şef, yaşadığı trajedinin sonuçlarına katlanırken küçük bir işletmenin, inatçı bir personelin ve gergin aile ilişkileriyle uğraşır.
Oi mate, there's you.
I believe it is.
Wicked. You coaching football. You are a legend for doing something so stupid. I mean, it's mental. They're gonna murder.
Amerikan futbolu koçu Ted Lasso, İngiltere'deki bir futbol kulübünün sahibi tarafından futbolda hiç tecrübesi olmamasına rağmen takımın başına getirilir. Ted Lasso tecrübesizliğine rağmen takımın başarısı için elinden geleni yapar.
It's time. It's time.
Tepedeki Ev ve Gece Yarısı Ayini'nin yapımcısı imzasını taşıyan mini korku dizisi. Acımasız iki kardeşin kurduğu ilaç sanayisi sayesinde büyük bir servet ve güç elde etmelerini anlatıyor. Gençliklerinde tanıdıkları gizemli bir kadının yüzünden ise geçmiş sırları gün ışığına çıkıyor. Netflix'in beğenilen yapımlarından birini daha geride bırakıyoruz.
Well,
Same. Power.
Aynı isimde anime ve mangadan uyarlanan aksiyon dizisi, dost canlısı korsanın efsanevi bir hazineyi bulma macerasını konu alıyor. Netflix'in beğenilen dizisi ikinci sezonun onayını da aldı. Yıldız Savaşları evreninde geçen dizi ilk olarak on iki Kasım iki bin on dokuzda Disney Plus'ta yayınlanmıştır. Jedi'nin dönüş döneminden beş yıl sonra başlar ve yeni Cumhuriyet'in ulaşamayacağı yerlerde bir Mandalorlu ödül avcısını izler. Dizi bu yıl üçüncü sezonuyla ekrana geldi.
Do you wanna watch?
Can't really do another true crime.
What about?
Oh my God.
Netflix'te yayınlanan yapım, Charlie Brooker'ın karanlık ve satirik antoloji serisidir. Yakın geleceğe dair gerçeğe dönüşme potansiyeli olan bilim kurgu hikayelerini anlatır. Bu yönüyle de hem ilgi çeker hem de toplumsal endişeleri ortaya çıkarır. Dizi dört yıllık aranın ardından bu yıl altıncı sezonuyla ekranlara döndü.
Everything I've done in my life, I've done for my children. I know I've made mistakes, but I've always tried to do the best by them.
Medya patronu bir baba koltuğunu devretmek üzeredir. Fakat kime bırakacağına dair kardeşler arasında bir çekişme başlar. Aralarında yaşanan mücadeleyi aile draması ve entrikalar takip eder. Dizi bu yıl dördüncü sezonuyla final yapmıştır.
War is inevitable. One must destroy in order to create.
Disney Plus için tasarlanan yapım Star Wars evreninin bir parçasıdır. İmparatorluğun çöküşünün ardından galaksiye yönelen ve yeni bir tehdidi araştıran Tano'nun maceralarını konu almaktadır.
If you don't think there's hope for the world, why bother going on?
You haven't seen the world.
Kıyamet sonrasında geçen yapım aynı ismi taşıyan video oyunundan uyarlamadır. Hayatta tek başına kalan adam ve on dört yaşındaki bir kızın hikayesini konu ediniyor. Kız çocuğu tüm insanlığı yok eden salgının tek çaresi olarak görülür. Adam ise kızı sağ salim bilim insanlarına teslim etmek için uğraşır. Fakat bilim insanlarının kıza ne yapacağını bilmediğinden insanlığı kurtarmak ile kız çocuğunu kurtarmak arasında kalır. En iyi on diziye baktığımıza göre şimdi sırada en iyi on film.
Tell me something. You can go anywhere. Another timeline.
Bir bilim insanı laboratuvarında çalıştığı sırada beklenmedik bir olayla karşılaşır. Fırtınalı bir gecede düşen yıldırım bilim adamını, kimyasallarını ve malzemelerini korkunç bir şekilde çarpar. Tam bu esnada inanılmaz süper güçler kazanır. Artık çok hızlı bir şekilde hareket edebilmektedir. Kendi şehrinin suçluları karşısında duracak bir süper kahramana dönüşür. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Osage kabilesinin üyeleri bin dokuz yüz yirmilerde gizemli bir şekilde öldürülür. Ardından da büyük bir F B I soruşturmasının fitilini yakar. Film özetle Osage cinayetleri ve F B I'ın doğuşunu konu alıyor.
My name is Miles Morales.
Bildiğiniz gibi radyoaktif bir örümcek tarafından ısırılmasıyla bambaşka bir dünyaya adım atıp özel yeteneklere kavuşan kahramanımızın maceralarının anlatıldığı bir seri. Filmde diğer örümceklerin karşısında tehdit ile karşı karşıya olan kahramanlar ne yapacaklarını bilemeyince Miles kendisini diğer örümceklerin karşısında bulur. En sevdiği insanları büyük bir tehdide karşı korumak için yeteneklerini kullanmak zorunda kalacaktır.
Hi, this is Mike. I was just calling to see if that job that you offered was still available.
Yes.
Gece vardiyasında çalışan bir güvenlik görevlisinin yaşadıklarını konu alıyor. Fantezi ve eğlencenin hayat bulduğu bir aile restoranı, sorunlu bir güvenlik görevlisinin çalışmaya başlamasıyla değişik bir hale bürünür. Gece vardiyasında çalışan güvenlik işinin kolay geçeceğini düşünse de gecenin karanlığıyla birlikte ölümcül bir sır ortaya çıkar. Süper Mario Kardeşler filmi iki musluk tamircisi olan kardeşlerin maceralarını anlatıyor. Bir su borusunu tamir ederken başlarına gelenler hayatlarının değişik bir hal almasını sağlayacaktır. Su borusunu tamir etmek için yer altında çalışan kardeşler gizemli bir borudan aktarılarak kendilerini sihirli bir dünyanın içinde bulurlar. Ancak kardeşler farklı yerlere savrulunca Mario kardeşini bulmak için maceraya atılır.
Saying goodbyes.
Saying hello.
You think
Büyük suç örgütüyle uğraşırken yeni bir düşman kazanan John Wick, özgürlüğünü kazanmadan önce dünya çapında güçlü ittifaklar kuran yeni düşmanıyla yüzleşmesi gerekir. Hayatta kalmak istiyorsa becerilerinin sınırlarını zorlaması gerekecek.
All hands on deck! Abandon ship!
Genç bir deniz kızı suyun üzerindeki dünyayı keşfeder. Ardından da bir prensi etkilemek için güzel sesini insan bacaklarıyla takas etmek ister ve bir deniz cadısıyla anlaşma yapar.
I'm gonna tell you something. I'm Star-Lord. I formed the Guardians.
Sevilen uyumsuzlar takımı koruyucular yeniden bir araya gelir ve yaşananların ardından kendilerine yeni bir hayat kurarlar. Ancak onların bu sakin yaşamı pek uzun sürmeyecektir. Uyum sağlayabileceği bir dünya umuduyla yolculuğa çıkan bir kadının hikayesi. Yaşadığı dünyanın mükemmel kadın imajına uzak olduğunu fark eder, fantastik dünyadan dışlanır ve kimse iletişim kurmak istemez. Ardından bizim yaşadığımız gerçek dünyaya doğru bir yolculuğa çıkar. Bu yeni dünyada onun dışlandığı farklılıkları özel avantajlara dönüşür. Amerikalı fizikçinin hayatına odaklanan filmde Oppenheimer'ın İkinci Dünya Savaşı sırasında atom bombasının geliştirilme sürecindeki rolünden bahsediliyor. Christopher Nolan'ın yazıp yönettiği film Temmuz ayında vizyona girdi ve yönetmenin kariyerinin en büyük hitlerinden biri olma yolunda ilerliyor. Evet, iki bin yirmi üç yılının I M D B puanına göre en iyi dizileri ve filmlerini sıraladım. Peki size göre yılın en iyi dizisi ve filmi hangisi? Düşüncelerinizi yorum kısmında paylaşabilirsiniz. Umarım keyifli bir video olmuştur. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın, kendinize iyi bakın.